Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, şey kaçış obi oynuyoruz ve oynaya bastım. Can kuzenim şu an araba oynuyor. O yüzden biraz ses var. Böyle gidiyoruz. Bu da şey gibi, Ber'in hapishanesi gibi. Ama aynısı değil. Aynısı olamaz. Yuh ya, o kadar saat şey yapıyormuş. Gidiyoruz. Buradakini alıyoruz. Buradan böyle Vault Fer, o ne? Vault Fer? What? Kuç kuç kuç. Kaç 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 kaç. Na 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 chica chuchukuchi. Hadi düşmeden git lütfen. Ninja. Ninja. Aa! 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 Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Bu çok güzel.
Oyna yapma. Can yapma, küserim ya. Sen beni izliyor musun? Zıplama zıplama ne zıplaması ya? Hayır. Zıplayacağım altından geçerdim. Neden böyle bir şey yaptım?
Gelme. Oh. Zıplama, zıp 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 zıplama. Çıkam.
Sen çarşamba günü on
Hmm.
Ne zaman gideceksiniz? Tamam. Tamam peki. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Yapma Can. Yapma. Yapma yapma.
Aa, olamadı.
Evet alamadı.
Bir şey yaptın. Buraya kırmızı bir yer var. Çiz. Hmm.
Olamadı.
Alo. Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Can bozacaksın, yapma. Can yapma yapma.
O zaman şunu nice yapacağım.
İşte ben onun için aradım. Ee, tamam ben geliyorum Perşembe günü. on sekiz demiştiniz. Değil mi? Evet. Tamam. Bir, bir de şeyi soracaktım ben. Eşimin de hani bu e, Kemal e, şey yapmıştı, bir kanal tedavisi gibi yarım kalmıştı, o dolgu yapmıştı. O da o gün işlem görecek mi yoksa şu an bir sıkıntı yok?
Ninja. Ninja.
Yani gerek yok mu?
Ninja. Ha, ya. Oh.
Yok öyle bir şey. Yani öyle bir randevu tarihi vermedi kimse.
Ninja.
Yani ben pil Güler, Güler Kaçmaz.
Ninja. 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 Ah ayağım.
Hı hı. Yani şu an bir sıkıntısı yok yani o dolgu hepsini doldurdu.
Oh, oyun ilerlesene ya.
Daha sonra devam edeceğiz gibi bir şeyler söylemişti ama belki de daha sonra gelecek. Şu an bir sıkıntı yok.
Ya ilerle.
Gerçi o gün o da gelecek. Yani beraber gelecek. Ha, tamam tamam tamam.
İlerle ya. Allah Allah.
Tamam o beraber gelecek. O gene bakar. Aytaç geldi mi?
Aha.
Geldi mi?
Ne Aytaç?
Ha şey, hayır hayır bugünü bahsetmiyorum.
Aytaç. Aytaç.
Mesela Perşembe falan orada olacak mı?
Aytaç.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Peki o zaman görüşmek dileğiyle. Perşembe günü on sekiz. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Sağ olun. Lokum. Ama, ama yani o piller oraya olmuyor ki. Onun pillerini satın almamız lazım dışarıdan, çarşıdan. Çarşıdan alalım başka pil onlar. Onlarınki büyük böyle. Bu küçükler olmuyor buna. Tamam mı?
Boydu.
Bak şimdi bak ben sana göstereyim bak. Nerede bu?
Ev gitmiyor buradan.
Hı? Bak Can.
Git lan.
Dur bakayım bir dakika.
Nerede burası?
Dur bakalım neredeydi ya?
Buradadır.
Orada ama açamadık.
Ya şunu açmayı unuttum.
Ha, dur.
Şimdi çalış.
Heh, bak. Gördün mü? Bak burası büyük pil dedik.
Ana aşağısı varmış lan.
Gördün mü? Bak gördün mü? Buraya büyük pil. Bu olmuyor.
E
Bu olmaz. Orada da yok bu arada. Büyük pil yok orada. Yani çarşıdan alacağım ben sonra, tamam mı? Bu dursun şimdi. Ben sana çarşıdan alacağım. Ondan sonra takacağım sonra çalışacak.
Ne oldu ne oldu yakalayamadım beni. Ne oldu ne oldu ne oldu?
Hadi gelmeyeceğiz.
Lan nereden öğrendin pilleri?
Burası gideceğim.
Can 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 ne oldu? Hı, hı.
Nerede?
Ha ha ha.
Büyük alacağım.
Hızlan azıcık ya, çok. Buraya nasıl geldin? Çok geride kaldım.
Polis arabasının ışıkları yanar.
Gibi.
Polis arabasının ışıkları yanar. Neden yanar? Aa, polis arabası.
Tatlış. Can. Can.
Sonra büyük alacağız, tamam mı? Tamam mı? Büyük pil alacağız ama. Tamam mı canım?
Büyük büyük olun. Büyük büyük. Bu arada videoda olduğumu unutmadım kesinlikle. Git hadi. Hızlı ol he. Gayet gayyarodes. Chica chica. Buradan böyle gideceğiz. Buradan böyle böyle. Böyle böyle böyle. Buradan böyle şöyle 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 şöyle. Buradan nasıl? Nasıl gideceğiz ya? Ya nasıl gideceğiz ya? Nasıl gideceğiz Can ya?
He. Anladım. Buradan buraya mı? Bu oyun bütün oyunların karışımı. Yani nasıl diyeyim şimdi? Çalıntı diyebilirim. Bütün oyunların çalıntısı. Bütün kaçış hobilerin çalıntısı. Yani bütün kaçış hobilerin e, şey nasıl diyeyim? Bütün kaçış hobilerin bağlantısı ve birleşmesi. Bütün hobiler, bütün kaçış hobiler birleşmiş bu oyun oluşmuş. Çünkü bu yaptığım şeyler bütün hobilerde var. Bütün hobilerde dediğim hobilerde var yaptığımız şeyler. Mesela bir yaptığımız şey bir hobide var. Diğer yaptığımız şey başka bir hobide var. Karışım. Anneannemin gülüşünü gördünüz. Anneannem öyle bir gül güler ki. Ben shorts videoları yapacağım ya. Shorts daha çok izleniyor. Düştüm. Düştüm. Bir tane daha sonra düşsem olmuyor mu?
Pil alacağız değil mi? Büyük pil alacağız. Büyük. Bizde, bizde büyük pil yok.
De dede onu aldı. Aldı dedi. Şu bazukayı alınca ne olacak? Ha! İki tane var bir de. Ne? Kaç tane var? Bir sürü var, bir sürü.
Nerede yapıyor?
Ben diyorum kalabalık niye biliyor musun oğlum?
Mama mama ba mama. Ne?
Söylüyorum ya, ondan sonra var mı?
Yes, bitti. Oo, tatlış.
Nerede, nerede adamlar?
Oyunu kazandım. Nasıl oldu? Oyunu kazandım.
Nerede adamlar?
Gitti gitti. Oyunu kazandım. Onlar öldü. Öldü onlar.
Nerede?
Çünkü ben onları öldürdüm.
Ama sen de.
Ben ölmedim ama. Aa, çı, hayya. Biz ninjayız. Biz herkesi öldürürüz değil mi Can?
Hı hı.
Bak.
Nerede adamlar?
Adamlar öldü öldü. Biz ninjayız. Herkesi öldürürüz. Hiç kimse bizim karşımızda duramaz.
Ama <coughs>
Aa, öldük.
No, sen ölmedin.
Evet öldük. Can. Senin yüzünden öldük ya. Sen nasıl birisin ya? Çok, sen çok tatlış birisin ya.
No, sen öldün.
Evet yine öldüm. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş yani öldüysen?
Polis geliyor.
Polis geliyor. Kaç kaç. Kaç. Ninjaları polis yakalıyor. Aa, aa, polis bizi öldürecek. Polis bizi öldürdü. Aa, polis bizi öldürdü.
Polis geliyor.
Polis geliyor. Polis. Yeniden doğma pelerini. Aa, aa, polis.
Kimin benim benden çok merak.
Polis bizi öldürdü. Polis geliyor. Polis geliyor bak.
Taksi geliyor.
Polis geliyor.
Taksi geliyor.
Yo ilerim, ilerimizden gelmiyor, arkamızdan geliyor. Yine, yine bizi polis öldürdü ya. Silah sıktı bize. Bize silah sıktı.
Taksi, polis geliyor.
Polis geliyor.
Nani nani.
Nani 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 nani. Seni bayağı güzel video. Video bayağı güzel.
Polis ölmedi.
Evet polis hala ölmedi. Kaç, polis bizi öldürdü ya. Öldürdü polis bizi. Polis bizi öldürdü. Yapma. Can bak yapma, küserim bak. Küserim bak. Küserim bak. Bak küser. Senin yüzünden öldük işte.
Polis. Polis geliyor.
Polis geliyor.
Polis geliyor. Aa.
Ha Can ya.
Öldük.
Senin yüzünden ölüyoruz. Yapma. Yap Can. Neden yapıyorsun?
Ne ölüyorsun? No. Ben üzülmedim bulursun. Ben o zaman dedim.
Ne izliyorsun? Hangi videomu? Ya az önce çektiğim videoyu mu izliyorsun ya? Evet arkadaşlar, videoda olduğumu kesinlikle unutmadım. Ve Eylül benim videomu izliyor şu an. Eylül şu an benim videolarımdan birini izliyor. O yüzden şu an internet bağlantısı kesilip gidiyor. <laughs> O, o tarafını izlemene gerek var mı acaba? <laughs> Az önce çektiğim Brawl Stars videosunu izliyor. Biri iki dakika önce çektiğim Brawl Stars videosunu izliyor.
Güneş, güneşin olduğu tarafta da oturuyorsan pişiyorsun orada. Giderken de ona göre ters
Eylül bu videoyu sakın izleme veya izle, izleme, izle veya izleme, izle veya izleme. Ama çoğunlukla izle, izle, görüntüleme alayım. Yoksa olmaz hiçbir şey. Eğlencenin ne kaynağı kalacak yoksa. <laughs> Eylülcüm internet bağlantısı kesiliyor. Benim videomu izleme. İnternet bağlantısı kesiliyor. Şimdi döveceğim seni. İnternet bağlantısı kesiliyor Eylül.
Akşam tekrar.
Go, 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 o, o. Go, go, go.
Olca'dan da, Olca'dan da yarım saat sonra geliyorsun.
Evet. Öyle bakıyorum. Ne? Bakarsın birazdan. Oy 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 go go go. Hayır. Koy koy go go koy kokoro koro koro ki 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 oy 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 do Eylül izleme şu videoyu o o o o o Eylül izleme şu videoyu. İnternet bağlantım kesiliyor. İnternet bağlantım kesiliyor. İnternet bağlantım kesiliyor. İnternet mi? Takılmıyor ki. Bu bana olmuyor. Bu nasıl kulaklık ya? Koy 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 yarra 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 kottara kottara koş dista na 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 no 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 Kış çık kış kış çık kış çık. Ya oğlum yirmi dakika olmuş, oyun bitmedi lan. Aha. Zıpla. Vur. Üstüne çıktım. Uh. Hoy ya, bu oyun bayağı güzelmiş ama. Arabayla geziyoruz. Bu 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 tarafı iyi. Bu oyunun bu tarafı iyi. Diğer tarafları da iyi ama bu tarafı en iyisi. Arabayla oyun oynuyoruz resmen. Resmen Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. Koy koy yarro yar. Kovuş kastistari yakalamıştık. Koçika no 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 no. Çocuk.
Ben de altı buçukta çıkıyorum. Sen çalışırsan.
Bak o kadar çok titredim ki keke, keke, kekeleme olmuş.
O zaman ben sana
Ah, oyun bitmişti. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Haydi bay bay.